İktidarların hani çeşitli araçları kullanarak, devlet yapılanmasındaki çeşitli araçları kullanarak kendi siyasi ideolojik düşüncelerini insanlara çocukluktan başlayarak e, empoze etmeye çalıştığı e, araçlar var. Bunlardan biri e, ülkemize baktığımızda e, Milli Eğitim Bakanlığı. E, bunun devamı olarak, alt yapılanmaları olarak çeşitli birimler var aslında. Milli Eğitim Şurası bunlardan biri. E, Milli Eğitim Şurası'nda da onaylansa işte bazen İmam Hatip liselerinin sayısı arttı gibi e, yorumlar da yapılıyor ama biz zaten şunu biliyoruz. E, İmam Hatipler dışında da bütün eğitim sistemi bir İmam Hatip müfredatı e, üzerinden şekillendirilmeye çalışılıyor.
Çocuklarda fiziksel, ruhsal, e, duygusal anlamda gelişim süreçlerinin belli evreleri vardır. Yani bu evreler e, çeşitli yaş aralıkları belirlenerek e, uzun psikolojik çalışmalar sonucu ortaya konan evrelerdir. dört yaş, dört altı yaşı ele aldığımız zaman da çocukların öğrenmeye en açık olduğu, e, en fazla merak ettiği, en çok sorular sorduğu dönemlerdir aslında. Yani eğer siz bir bireyi yetiştirmek istiyorsanız, bir bireye bir şeyler öğretmek istiyorsanız dört altı yaş bunun için en uygun e, zemindir diyebiliriz. Bu anlamda e, hedef seçilen dört altı yaş grubu tesadüfi seçilen bir yaş grubu da değil. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Yine çocukların gelişim evrelerini konuşacağımız zaman çocuklardaki soyut somut kavramları da ele almak gerekiyor. Şimdi küçük çocuklarda somut kavramlar e, gelişiyor fakat soyut kavramların gelişmesi için belli bir sürenin de geçmesi gerekiyor. Yani çocuk e, on iki, on üç, on dört yaşa kadar soyut kavramları da artık somutlaştırabileceği bir süreci geride bırakıyor. Fakat dört altı yaş bunun için çok erken bir yaş.
Evet.
Yani şimdi din dediğimiz olgu e, hani neredeyse tamamının soyut kavramlardan oluştuğu, işte meleklerin, Tanrı'nın, işte cennet, cehennemin ve benzeri kavramların, günah, sevap ve benzeri kavramların e, soyut kavramlar olduğuna baktığımız zaman bunun dört altı yaş tarafından sağlıklı bir şekilde algılanması zaten söz konusu değil.
Cennet, cennet. Evet.
Mümkün de değil. Yani çocuk zihni onu kendi kafasında somutlaştırmaya çalışarak e, bir sonuca varmak isteyecektir. Şimdi dört altı yaş çocuğuna sen şunu yaparsan günah, bunu yaparsan sevap diye bir e, eğitim verirsen, kaldı ki ben aslında biraz da e, hocam gerçi sonrasında vurgulayacaktır muhakkak. Hani pedagojik anlamda <clears throat> zaten en başından beri yanlış olan bir süreç. E, toplumsal olarak zaten biz böyle ileri bir düzeyde değiliz. Bugün hala E, dinsel anlamda hala inançsal boyutta çatışmaların yaşadığı bir toplum.
Evet.
E, buna e, özellikle dikkat etmek gerekiyor.
Sorunlarımızı çözememişiz.
Tabii tabii sorunlarımızı çözememişiz. Bir toplumsal barış oluşturamamışız. E, bu zeminde biz dört altı yaş grubundaki çocukları nasıl kategorize edip farklı inanç gruplarının olduğu bir ülkede e, herkese aynı inancı mı vereceğiz? Aynı din dersini mi vereceğiz? E, bunun çocuk aile arasında çıkaracağı çatışmalar e, çok ayrı bir boyut. Ee, örnek veriyorum, hani e, Alevi inancında olan bir çocuk ya da Hristiyan inancında olan bir çocuk okulda e, işte İslamiyet'le ilgili bir eğitim aldığı zaman evde farklı inanç gruplarında e, aile mensupları olduğunda sorular sorduğunda bu çocuk aile çok farklı cevaplar verdiğinde o çocuğun psikolojisini hani düşünemiyoruz. Korkunç sonuçlara yol açabilir muhakkak.
Evet.
Sorgusuz sualsiz bir inancı eğitim olarak verdiğin zaman çocuk toplumsal olarak hiçbir şey soramayacak. Her şeyi olduğu gibi kabul edecek ve bu durum çocuğu istismara da açık bir hale getiriyor. Yani bugün ülkede yaşanan istismar vakalarını hepimiz biliyoruz. Yani herhangi bir kişi bir çocuğu alıp bir yere götürmek istediğinde gel işte gelmezsen günahtır ya da bunu söylersen işte cehenneme gidersin istismardan sonra, örnek veriyorum. Şimdi o çocuk nasıl gelip bunu ailesiyle paylaşacak? O çocuk nasıl gelip bunu işte güvendiği birisine söyleyebilecek? Çünkü böyle bir tehditle e, yüz yüze kalıyor. Hani bir diğer e, ortaya çıkacağı sonuç da bir korku kültürü.
Evet.
Yani biz çocukların gelişim evrelerinde yani diledikleri gibi soru sorabilecekleri, kendi doğrularını ortaya koyabilecekleri, kendi gerçeklerini yaratabilecekleri bir zemin yaratmak zorundayız yetişkinler olarak. Ancak böylesi bir yöntemde çocuk tamamen bir korku anlayışına kendisini teslim etmek zorunda kalacak. Şimdi böyle sağlıklı bir nesil yetiştirmek de zaten çok mümkün olmayacak. Aslında biraz iktidarla bu boyutu ilişkilendirmek gerekiyor. Yani işin dindarlık, inanç boyutu bence aslında atıl durumda. Burada esas e, nokta iktidarların kendilerine biat eden, kendini sorgulamayan, kendilerine e, koşulsuz destek verecek bir nesil yetiştirmesi. Bu sadece A K P dönemi için değil. Aslında bu bir anladığım kadarıyla bir e, stratejik planlama, bir devlet planlaması olarak ele almak gerekiyor. Yani
Tamamen korku kültürü üzerinden. Çünkü hani işte şunu yaparsan Allah seni cezalandırır, bunu yapma ayıp, bunu yapma günah. Hatta biz geçmiş dönemlerde şunu bile e, yaşadık Mersin'de. beş dört gün okul, bir gün cami projesi kapsamında e, Diyanet'in okullara gidip işte dağıttığı kaynaklardan sonra ve verdikleri eğitimden sonra okul öncesi çocuklar, aslında bu önce denenmiş bir şey yani şurada çıkmış bir şey değil.
Cami. Evet.
Orada Okul öncesi dönemde beş yaşında bir çocuğun eve gidip ben ölmek istiyorum, işte aslında cennet çok güzel bir yer e, dediği dönemleri de yaşadık biz. Yani bunun çocukta yaşadığı işte o travmasal boyut bir tarafa, dediğim gibi toplumsal anlamda da zaten e, aslında tamamen bir kaosa sürüklüyorlar insanları o açıdan.
Kombinasyon çağındayız. E, gençler çok çabuk bilgiye ulaşabiliyorlar. Şimdi o dönem böyle bir çocuğu alıp e, bu tarz eğitimleri verip e, o kafasındaki dünyayı kapattığınız zaman, o hayal gücünü ortadan kaldırdığınız zaman e, çocuk daha sonra bu telekom, telekomünikasyon çağında birçok şeye maruz kaldığında da e, yani akvaryumdan çıkıp bir okyanusa atlamış gibi olacak. Yani o çocuğun toplumsal olarak bir e, sağlıklı e, zeminde kendi gelişimini sağlaması zaten çok mümkün olmayacak. Hani inanç gruplarının sırf bu yüzden bile bu tarz bir eğitime karşı çıkması gerekiyor. Yani İslam'ı anlatacaksak eğer, İslam'ı doğru temelde anlatmak ve doğru yaş gruplarında anlatmak gerekiyor. Hani hocam ifade etti, bizler yetişkinler olarak hala bazı kavramları algılamakta, somutlaştırmakta e, zorluk çekiyorsak o çocuk ne yapacak?
Konuşup tartışmak gerekir. Belki bu tür şuraların asıl sorulması gereken soru dört altı yaş mı olsun, şu mu olsun, bu olmasın, bunların ötesinde nasıl bir eğitim istediğimiz. Ama bunun için de e, Sayın Hasan da ifade etti. Demokratik bir ülkenin, demokratik bir toplumun e, olmazsa olmazı e, bir noktada o toplumsal dinamiklerinde yan yana gelebilmesiyle mümkün ama e, öyle bir cumhuriyette yaşamıyoruz maalesef.
Hı.
E, bu konuda ne düşünüyorsun?
Ee, aslında e, biz çocukların nesne olarak görüyoruz diyoruz ama şimdi toplum bu şekilde görüyor. Yani aileler, anneler bu şekilde görüyor. İktidarlar o şekilde görmüyor. Hani buradan aslında bu sonuç çıkıyor. Belki bunu e, gördüğümüzde nasıl bir eğitim olması gerektiğini daha rahat tartışabiliriz diye bunu ifade etmek istiyorum.
Yani bizim önümüzde
Yani iktidar iktidarlığını yapıyor. Hani bu aslında iktidarın doğasına baktığımızda yadırganacak bir durum değil. Sizin evet, evet yani e, biz o ne yapmamız gerekiyor, nasıl yaşamamız, nasıl bir eğitimi savunuyoruz?
toplumu kontrol edebilmek adına.
Biz e, okul öncesinden itibaren çocukların özgür düşünebileceği, e, arkadaşımızın bahsettiği gibi kendilerini rahat ifade... Mesela bir çocuğun dört beş yaşında onun neye ilgisi, neye yeteneğini olduğunu anlamak için aslında farklı alternatiflerin olduğu, çeşitliliğin olduğu, gelişim alan, bütün gelişim alanlarını destekleyen ortamlar sunmamız gerekiyor. Yani iktidarın e, bunu yapması gerekiyor aslında. E, okullarda niye çocuk meclisleri kurulmasın? Çocuklar niye kendi kararlarını alacak meclisler oluşturmasın? Çünkü bu e, sorgulamaya giden, kendi yaşamı hakkında karar verebilen bireylerin yetişmesine fırsat sunacağı için Bunu zaten istemiyor. Hani Milli Eğitim'in böyle bir e, yapılanması yok iktidarların. Eğitim toplumsal bir şeyse, yansımaları toplumsalsa mücadelenin de aslında toplumsal olması gerekiyor. Yani şimdi bir tek eğitim sene havale ederek ya da işte ana dilinde eğitimi e, bir tek Kürtlere havale ederek, demokrasiyi bir tek bilmem hangi kesime, işte atıyorum laikliği sadece Alevilere havale edilerek çözülecek bir şey değil. Yani bu aslında e, toplumun parçalanmasının yanında sorunların da parçalanması oluyor. Ve herkes kendi cephesinden çözüm üretmeye çalıştığında çok zayıf bir örgütlenme de ortaya çıkıyor aslında. Yani bu yine sistemin uzun vadede istediği şeylerden biri. Bunun için ne yapacağız? Biz Eğitim Sen olarak biz her zaman bulunduğumuz her platformda, yaşadığımız her sorunda gerekli müdahalelerimizi bakanlık aracılığıyla olsun, basın aracılığıyla olsun, eylemsellik anlamında olsun yürütüyoruz. Ha bunun yanında ailelerin de işin içine katılması noktasında yine belki o noktada Eğitim Sen öncülüğünde çeşitli kampanyalar başlatılabilir. Bizim e, toplumsal cinsiyet eğitimi yaşamsaldır diye bir kampanyamız başladı. Bunun e, içerisinde ders kitaplarını incelemeden işte alternatif e, yaklaşımlar üretmeye, işte alternatif kaynaklar önermeye dair bir çalışmamız var. Yani bu çalışmaları genişleterek e, ama buna toplumu da dahil ederek, sadece öğretmenlerle veya işte sendikalarla bunu sınırlı tutmadan ne kadar biz mücadelemizi tabanda genişletebilirsek aslında o kadar doğru çözümler bulabiliriz diye düşünüyorum.
Toplum
Şimdi bu kadar farklı inançların olduğu yere sen iktidarsın diye getirip Sünni inancı eğer topluma dayatırsan toplum bunu zaten reddeder. Yani küçük bir kesim belki e, bu anlamda memnun olur.
Evet.
E, fakat uzun vadede aslında bunun işte bugün A K P iktidarında e, biz diyoruz ya şu kadar deist, e, bu kadar ateist işte gelişti diye. E, sonuçları yine keza böyle olur. Ancak bu aynı zamanda insanların yaşamlarında belli yılları kaybetmesi anlamına da geliyor. Yani buna, buna gerek de yok.
Asıl sorun o zaten.
Yani gerçekten inanç grupları buna karşı çıkmalı derken aslında biraz da bunu, bunu, bunu ifade etmeye çalışıyordum ben. Bu topraklar evet e, tarihsel anlamda hani ilk kanın döküldüğü, ilk e, devletlerin kurulduğu, fakat ilk direnişlerin de, ilk birleşmelerin de ortaya çıktığı topraklar. Yani bu anlamda e, doğru bir zeminde ben hala umutluyum. E, bir doğru bir zeminde muhakkak ki muhakkak e, farklı inançlara saygı göstermenin geliştiği, demokratik inançların ortaya çıktığı, çocukların yine kendi kimlikleriyle karar verme e, mekanizmalarına e, dönüştüğü, mekanizma kavramı belki biraz böyle mekanik kalıyor da, bireyselleştiği diyelim ya da kimliğe sahip olduğu bir e, coğrafyada bir yaşama ulaşacağımıza ben inanıyorum.